Banka ve dijital hesaplarınızı kullandırmak sadece bir hesap paylaşımı değil, başkasının işlediği suçun altına imza atmaktır. Kişisel banka hesaplarınızın ve dijital varlıklarınızın üçüncü şahıslar tarafından kontrol edilmesine izin vermeniz, sizi kara para aklama, terörün finansmanı ve siber dolandırıcılık suçlarının doğrudan ortağı haline getirebilir. Sevgili öğrenciler, sadece bir kez hesabımı kullandırdım demeniz, yıllardır emek verdiğiniz geleceğinizin kararması demektir. Suç kaydıyla kararmış bir gelecek, hiçbir maddi kazançla geri getirilemez. Hayallerin hapisle, kariyerin adli sicil kayıtlarıyla son bulmasın. Hesabını koru, geleceğine sahip çık.